Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi
Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bilal Feyza ile canlı yayındasınız. Bakalım kimler bizlerle beraber olacak. Çat diye canlı yayın açtım. Hızlıca gündemi değerlendireceğiz. Olayları bir üzerinden geçeceğiz. Her zamanki gibi rutin olarak yaptığımız haberleri paylaşmaya çalışacağım. Ama öncesinde Facebook'ta da bir canlı yayın açayım dedim. Daha önce hep YouTube'da açıyordum. Zaten Facebook'ta canlı yayın açmaya gerek kalmıyor. <laughs> Çünkü Facebook kapanıyor. Artık bu kaçıncı Facebook'sa bilmiyorum. Dokuzuncu mu, onuncu mu, on birinci mi? Bu da yeni Facebook'umuz. Bir tane daha var. Etiket yaptım. Bilal Feyza T V diye. O da yedek olarak duruyor. Ana olarak bunu kullanıyorum. Ana kanal olarak. Yedek kanal olarak da diğer tarafı kullanıyorum. Orada da videolar paylaşıyorum, haberler paylaşıyorum. Bilen dostlar bilmeyenlere, bilmeyenler ise araştırarak bulabilir. Aha da buradan duyurdum. Evet uç beylerimiz gelin bakalım. Dünyanın neresinde bizim uç beylerimiz? Türkiye'mizin neresinde, dünyamızın neresinde? Kıbrıs Uç Beyi Bilal Feyza canlı yayında Facebook'ta sizlerle beraber. Bu Facebook kanalını da daha da yukarı çıkarmak için bu canlı yayınları açıyorum. Çünkü yeni olduğundan dolayı yakın takip eden dostlar bilmiyorlar. Eski kanal kapandı. Görüntüsü açık kalıyor ama video atamıyorum oraya. Ceza aldım. O bakımdan sıkıntı olabilir. Ya Bilal Feyza bir anda bıraktı gitti diyenler de ortaya çıkabiliyor. Bırakıp gitmiyorum, kanal kapanıyor. Evet, gündeme dair sorular olan varsa yazabilir. Bir de şu, nerelerden katılıyoruz? Kimlerden takip ediyor Bilal Feyza'yı? Tabii beni Türkiye'de birçok noktada görebilirsiniz. Birçok şehirde görebilirsiniz. Türkiye turum devam ediyor. Yollardayım. Herkesin gündemindeki konu Suriye. İnternet yavaş galiba. Ses görüntü sıkıntı var mı dostlar? Bir yazarsanız seste görüntüde sıkıntı var mı? Ona göre gündemi bir değerlendirmeye başlayayım. Biraz kalabalık olduk. Yeterli sayıdayız. Şimdi herkesin merak ettiği konu tabii Suriye'de ne yapacağız? Suriye'ye Türkiye operasyon başlatacak mı? Şam merkezi hükümetiyle beraber ortak bir operasyon Suriye'de başlayacak mı? Sizlere defaatle söyledim. Ağustos ayı sonlarına doğru verilen süre bitecek. Halihazırda ben size bunu süre verilmeden önce de söylüyordum, aylar önce. Ağustos ayının sonlarına doğru bir operasyon başlayabilir. Ama tabii işin içinde Amerika var. İşin içinde Amerika'nın pohpohladığı İsrail var. Trump bir böyle bir böyle. Trump'ın ne yapacağı tam olarak net belli olamıyor ama Suriye konusunda, Türkiye konusunda Trump'ın Trump'ın net bir duruşu var. O da ilginç bir durum. Yani ilk başkanlık döneminde Trump Türkiye'ye inanılmaz derecede sert çıkışları vardı. Hatta ki Sayın Erdoğan'a aşağılayıcı bir mektup da gönderdiydi. Hepimiz biliyoruz.
Geri Erdoğan onu iade etti ama olaylar böyleydi. Ama bu Trump ikinci başkanlık döneminde bambaşka bir süreç, bambaşka bir yol izliyor. Türkiye'nin yanında yer alan tarzda. Tabii kendi menfaat açısından bakıyor Amerika. Suriye'de Türkiye ne derse o olur minvalinde bir adımı var Amerika'nın. Bu kısa vadede ve uzun vadede bizim önümüzü açan bir nokta, işimize bakan bir nokta. Türkiye bir anda birçok cephede savaşa girmek istemiyor. Türk devletinin, yani ben kendi analizimi anlatıyorum sizlere, sizlere de söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz yorum kısmında. Türk devlet aklı iki bin otuzlarda eğer ki bir savaş olacaksa o kritik yerlerde ona odaklanıyor. Ama o kritik yerler iki bin otuzdan önce bizi bir savaşa çekmeye çalışıyor ki gücümüz bölünsün, parçalansın. Türkiye bu parçalanmışlıkla beraber tam olarak bölgede hakim olmasın. Suriye'de operasyon olacak mı? Ağustos ayı sonu. Geri sayım devam ediyor. Ama dün yapılan açıklama, önceki gün yapılan açıklama Suriye'de olacak olan Ağustos ayı sonunda olacak olan operasyona bir yine erteleme mi geliyor? Böyle bir durum yükleniyor diyebiliriz. Y P G P Y D Amerika'nın yaptığı açıklamalar, en son Paris'te yapılan toplantıda ve Paris'te yapılan toplantıya Y P G P Y D heyetinin katılmaması, son anda, son dakikada katılmaması şunu gösteriyor. Türkiye, Suriye üzerinden birçok konuyu masaya yatırdık ve durum gayet netleşti. P Y D tarafı işi sürüncemeye bırakıyor. Öncelikle dün yapılan P Y D kanadının açıklaması neydi? Biz tek devlet, tek ordu, buna hazırız. Ama süreç lazım. Ama yüz binlik bir ordumuz var. Bunu bir anda Suriye ordusuna entegre edemeyiz. Diğer taraftan ise ademi merkeziyetçi bir yapıyı savunuyorlar. Yani özerk yönetimi hala ısrarla savunuyorlar. Bu Türkiye'nin ve Suriye'nin asla kabul etmediği bir durum. Biz federalizm, özerklik, adı her ne olursa olsun Suriye'nin parçalanmasına gidecek yöndeki hiçbir konuyu ve durumu kabul etmiyoruz. Bugün son dakika Türkiye'nin yaptığı açıklama. Video banttan kayıtta da anlatacağım sizlere inşallah. Şimdi canlı yayındayız. Yeni gelen dostlara hayır selam olsun. Bilal Feyza sizlere de canlı yayında. Türkiye tarafından bugün yapılan açıklama aynen bu. iki bin yirmi beş sonuna kadar Mart ayında imzalanan P Y D'nin ve Şam yönetiminin bir antlaşması vardı. Mart ayı sonuna kadar P Y D kendisini tamamen feshedecek. Askeri yapısını tamamen feshedecek. Tüm kurum, kuruluş her anlamda Şam merkezi hükümetine entegre olacak. iki bin yirmi beş sonu itibariyle. Bu açıklama bende biraz böyle soru işaretleri kafamda oluşturdu. Acaba Ağustos ayı sonunda dediğimiz operasyon yine bir erteleme geliyor mu?
Olabilir, olmayabilir de ama tüm bu sonuçlar ortada. İsrail Y P G P Y D'yi aynı Dürzilerin yaptığı gibi bir isyan hareketi başlatıp, Şam merkezi hükümetine bir isyan hareketi başlatıp tamamen özerklik ilan etmesini bekliyor. Fakat Amerikan kanadı Y P G P Y D'den bunu istemiyor ve diyor ki siz Türkiye'nin koyduğu kıstaslarda Şam merkezi hükümetine entegre olacaksınız. Başka yolunuz yok. Biz sizi sonuna kadar besleyemeyiz. Biz size sonuna kadar bakamayız. P Y D Y P G kanadı bunu aslında şöyle anlıyor. Amerika tamamen Türkiye ile anlaştı. Bize de mühleti verdi, süreyi verdi. Şam'a entegre olduk olduk. Olmazsak naneyi yeriz. Biz Y P G P Y D olarak Fırat'ın doğusundayız. Dürziler gibi de olamayız. Nasıl? Dürziler İsrail'in yanında. Golan Tepelerine yakın Süveyda bölgesi. Golan Tepelerine yakın olduğundan mütevellit. Yani hemen İsrail ordusu orada Suriye ordusuna müdahale yapıyor. Gördük. Hep beraber izledik. Ama Y P G P Y D daha uzakta kalıyor. Daha uzakta kaldığından dolayı İsrail'in gücü oraya kadar uzanmaz. Kısıtlı. Tabii Suriye hükümeti iki hafta önce resmen Türkiye'yi Suriye'ye davet etti. Askeri gücüyle, her şeyle Türkiye'yi Suriye'ye davet eden bir Şam yönetimi. Bakın bu bir ilk. Afrin'i aldık, İdlib'i aldık, Elbab'ı aldık, Cerablus'u aldık, Resulayn'ı aldık, Tel Abyad'ı aldık. Değil mi? O zaman bir davet yoktu. Türkiye dedi ki sınırımda terör oluşumları var, DAEŞ var, IŞİD var, o var, bu var dedi ve daldı. Ya Allah Bismillah dedik, daldık. Allah Allah diyerek daldık. Şimdi Dürzilerin isyan olayından sonra Suriye hükümeti Türkiye'yi resmen Suriye'ye davet etti. Türkiye şimdi Suriye'de resmi olaraktan Şam'a kadar, Golan Tepelerine kadar askeri üsler kuracak ki bu Y P G P Y D'yi korkutan diğer bir hamle ve İsrail'in elini kolunu bağlayan diğer bir hamle. E peki şimdi ne olacak? Dedim ya, Ağustos sonu operasyonlar, Ağustos ayı Türk devletinin operasyonlar ayıdır, harekatlar ayıdır. Binlerce yıldır böyle. En büyük savaşları biz hep Ağustos'ta, Eylül'de verdik. Peki operasyon olacak mı? O da az önce anlattığım minvalde gelgitler yaşayan bir durumda birkaç gün içinde Y P G P Y D'nin yapacağı açıklamalar ve İsrail'in atacağı adımlardan sonra net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Gazze penceresinde Türkiye'nin duruşu gayet net ortada duruyor. Ne kadar da Türkiye Gazze'de bir şey yapmıyor diyenler olsa da Türkiye Gazze'de çok çok şeyler yapıyor. Uluslararası arenada çok çok şeyler yapıyor ve dünden bugüne bütün Avrupa ülkeleri ve dahi İngiltere ve dahi Kanada ve dahi Avustralya hepsi ve dahi Almanya, Fransa hepsi sıraya girdi. Eylül ayında Filistin devlet olarak tanıyacağını duyurdu.
Önceki gün Birleşmiş Milletler Filistin konulu toplantıda da Türkiye şerh koyarak bir duruma, bir çağrıya imza attı. Hamas Gazze'den çekilsin, Gazze'nin yönetimi Filistin devletine kalsın, Batı Şeria'da bulunan Mahmud Abbas başkanlığındaki devlete kalsın. Bu geçici bir çözüm. Size dün dedim ya, Katar çağrı yapıyorsa bu Türkiye'nin çağrısıdır. Ve bugün itibariyle o çağrının içi dolmaya başlıyor. Çünkü Hamas bölgeden çekilmezse çok daha büyük olayların önü açılmak üzere genişleyebilir. Amerika da olaya dahil olabilir. Amerika biliyorsunuz bir video yayınladıydı Trump. Gazze'yi tamamen dümdüz edip orada yeniden bir tatil beldesi havasında olayları düşünüyorlardı. Tüm bunların önünü kesme adına geçici bir çözüm, Türk devlet haklı bu yolda Gazze'de Hamas'ın çekilmesi, Filistin devletine yönetimin bırakılması ve Gazze'de Türk, İslam ve dahi İslam olmayan milletlerin bir araya gelerek, devletlerin bir araya gelerek Gazze'nin inşaatını başlaması süreci ortaya çıkacaktır. Suriye konusu, Gazze konusu daha da birçok noktada adımlar var. Y P G, P Y D köşeye sıkıştı. Dürzüler gibi olamıyor. Dürzüler İsrail'e yakın. Oradan besleniyor. Fakat Y P G, P Y D'nin günün sonunda Ağustos sonu olabilir. Eğer ki onlar akıllanmazsa ya da onlar uzlaşı yolunda giderse bu iş kışa sarkacaktır. Kasım, Aralık sarkacaktır. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Dünyanın dört bir tarafından Filistin devleti olarak tanıma adımları geldi. Bir anda Türk devleti İDEF fuarında çok büyük, çok önemli, çok kritik teknolojiler tanıttı. Bu resmen İsrail'e bir gözdağıydı, İsrail'e bir meydan okumaydı. Bizim nelerimiz var, nelerimiz var, bir gör, bir anla dendi bu İDEF fuarında. Özellikle dağı doksan metre delen Milli Savunma Bakanlığı'nın geliştirdiği çok özel sır bir mühimmat, bir tonluk bomba Amerika'nın on beş yirmi tonluk bombasına eşdeğer güce sahip. Diğer taraftan Gazap, o bir taraftan Tayfun dört, iki bin beş yüz kilometre ve artı menzili olduğu söyleniyor ve durdurulamaz, hipersonik, deli dehşet, dehşetül manyak bir füze, balistik füze. Hepsi ortada. Bunlar bir gözdağı. İsrail dün, o da aklı sıra Türkiye'ye gözdağı verdi. Kıbrıs'ı kullanarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni işgal edelim, Rumlara verelim, Yunan'a verelim. Artık bizim de bir sorunumuz var, Kıbrıs'ta bir sorunumuz var diyor İsrail yönetimi. Kuzey Kıbrıs bizim için bir sorundur demeye başladılar. Bu bir şey yapacaklarından değil. Tıpaları yemez. O kadar tıpaları yemez. Ama akılları sıra Yunan'a ve Kıbrıs Rumlarına, cücük Kıbrıs Rumlarına, Zirtakilere gaz veriyorlar. Hadi aslanlarım, hadi kaplanlarım, hadi siz Türklere saldırın, biz arkandayız diye gaz veriyorlar. Ama topunun tıpası özel özel hazırlandı. Özel paketler var. Yunan'a ayrı paket, Kıbrıs Rum'una ayrı paket, Ziyonlara bambaşka çok özel paketler, hepsi hazır. Y P G, P Y D, Daşnaklar, osu busu hepsine paketler hazır.
Olaylar olaylar üstüne. Neyse sevgili dostlar, bu bir canlı yayın denemesiydi. Sizlerle Facebook'ta, yeni Facebook sayfamda bir araya gelmek istedim. Hem Facebook sayfamı, yeni Facebook sayfamı sizlere duyurdum. Hem de yedek Facebook sayfam Bilal Feyza T V, kendi profil resmim var. Kapak resmi yok. Onu da takip alırsanız sevinirim. Bu kapanırsa ondan devam edeceğim. Ve burada gördüğünüz videoları sizler izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bilal Feyza sizlerle her an canlı yayında bir araya gelebilirim. Paylaşımlarda bir araya gelebilirim. Buluşuncaya kadar ne diyoruz? Şimdilik burada ama dünyada operasyonlar, harekatlar ve Türk devletinin, Türk devletinin dünyanın dört bir tarafında harekatlar, operasyonları, bildiğimiz bilmediğimiz operasyonlar, harekatlar devam ediyor. O zaman Bilal Feyza ile yardırmaya, gömçürtmeye, bodoslama haberlere devam inşallah. Allah'a emanet olun dostlar.
Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, aleyhissalatullah, la ilahe illallah.